Merhabalar, Konya Koyuncu Jeep bayisinden satış danışmanı Ferhat Öker ben. Bu hafta sizlere iki bin yirmi bir model Renegade S Limited donanımına sahip araç hakkında bilgi vermeye çalışacağım. S Limited donanımımızda aracımızda standart olarak bizlere panoramik açılır cam tavan, on dokuz jant, otomatik park, otomatik silecek, anahtarsız giriş, anahtarsız çalıştırma, katlanır ayna, kör nokta yardımcısı, geri görüş kamerası, dış donanım olarak bizleri karşılamış oluyor. İç kısma geçtiğimiz zaman ise bizleri şoför tarafında uzun seyahatlerde konfor sağlayacak olan bel desteğiyle beraber adaptif cruise kontrol, Bluetooth telefon bağlantısı, Apple CarPlay, Android Auto bizlere daha rahat bir seyahat sunabilmek için standart olarak S Limited donanımlı aracımızda sizleri karşılamış oluyor. Aracımız hakkında daha detaylı bilgi almak için ve kampanyalar hakkında bilgilendirebilmemiz için sizleri bayimize bekliyoruz. İyi günler diliyorum.